Efendim herkese merhabalar. 3 Ağustos Pazar günü gene bir skandalla karşı karşıyayız. Bu e-imza skandalı sandığınızdan çok daha vahim, çok daha büyük bir tablonun sadece bir parçası. Yani bir iceberg'in, buzdağının tepesindeki minnacık bir parça. Bu AKP döneminde devletin nasıl çürüdüğünün çok somut bir örneği. Ve bu olay maalesef bakıyorum basında işte Osmanlı torunu bilmem ne sahte diploma almış. Yok isim veriyorlar. Şu isim bu isim. Arkadaş mesele isim değil. Kimin olduğu değil. Mesele sistem. Siz işi magazinleştirip bu dosyayla ilgili aa o da mı sahte diploma almış? Aa bu da mı sahte diploma almış? Mesele diploma değil. Çok önemli. Bakın 4000 tane profesörden bahsediliyor. Türkiye'de 68 tane rektörün bilimsel makalesi var mı yok mu bilmiyoruz. Bunları bakın çok vahim bir dosya, bir kenara koyuyorum. Bahsettiğimiz şey şu. E-imzayla ne yapabileceğiniz. Türkiye ta Davutoğlu zamanında e-dönüşümü gerçekleştirdi diye davulla zurnayla biz bunu duyurduk. Eski ve çok da iyi bir şeydi. Çünkü eskiden bu işlemleri yapmak için savcılıktan git, temiz kağıdı al, işte muhtarlığa git, il muhaberi al, vatandaşlık belgesi al, temiz kağıdı al, al da al. Böyle saatlerce uzayan muazzam bir bürokrasi. Harikulade. Bu dönüşümü Türkiye gerçekleştirdi. Artık birçok işlemi sen E-Devlet üzerinden yapabiliyorsun. Hakikaten Allah razı olsun. Güzel. Fakat sen bu sistemin ayarlarıyla oynarsan ve 15 Temmuz sonrası bunlar FETÖ'yle yol ayırdıktan sonra on binlerce devlette kadro boşaldı. Bu boşalan kadrolarda hakimler, savcılar, emniyet müdürleri, valiler, kaymakamlar, rektörler, çok önemli kritik bürokratik pozisyonlar. Bir gecede bütün bu pozisyonlar değişti. Türkiye'de 2500 civarında, 3000 civarında son derece kritik genel müdürlük, çok ciddi ataması yapılması gereken yerler var. Bu pozisyonlardaki insanlar bir gecede gitti. Çünkü çoğu FETÖ'cüydü. Peki AKP ne yaptı? Erdoğan aslında bu pozisyonlara tabii ki kendi lafını dinleyecek ve o toplantılarda bizim Ahmet'i mi koyalım ya? Efendim Ahmet bizim İmam Hatip'ten, Bilal Bey'in de zaten sınıf arkadaşının yeğenidir kendisi. Onun amcaoğlu da bilmem kimdir. Onu aslında TRT Genel Müdürlüğü'nün daire başkanı yaparsak efendim, tamam atamasını getirin imzalayalım. Devlet bu hale geldi. Şimdi ben bunu yıllar önce Birkaç yıl önce bu Mustafa Şentop'un Üsküp'te kurulan bu üniversiteyle ilgili hakim savcı iddiasını dile getirmiştim. O zaman çok gündemde oldu bu. Mustafa Şentop çıkıp yalanladı, bilmem ne yaptı falan. Fakat ben işte o tarihlerde bu Muhammed Yakut olayıyla ilgili gözaltına alındığımda beni sorgulayan savcıyla biz böyle konuşurken 4 saat sürdü. Ya dedi sen de dedi bu işlere girdin, hani o Üsküp olayı falan dedi. Abarttın, hani öyle bir şey yok. Nasıl yok dedim ya, bu adamlar dedim benim arkadaşım, çok yakın arkadaşım o üniversitede okuyor. Oraya gitmeden okuyor. Ve kız hakim olmak istiyor ve olacak dedim. Yani şey var. Ya birkaç tane hakim savcı var oradan mezun. Birkaç tane hakim savcı var. Şimdi bakın, bu o kadar vahim bir olay ki. Bugün tek bir savcı, bakın tek bir savcı Akın Gürlek tozunu atıyor ülkenin ya. Tozunu atıyor. Bir tane savcı. Sen o adamı alırsın, senin lafını dinliyor diye istediğin yere koyarsın. Talimatla iş yapıyorsa da al İmamoğlu'nu gözaltına, al Serdar'ı gözaltına, al Fatih'i gözaltına, bir talimatla yapar. Daha vahimi bu işin hukuki boyutu. Gelelim diğer boyutuna. Bakın E-Devlet'te, şimdi bakıyorum bu firmalara, TUZEM, işte TürkTrust, böyle şirketler var. Yakalanan şahıslar bu şirketlerdeki adamlar. Bakıyorsun Türk Trust'ta Bilgi İletişim ve Güvenlik Hizmetleri AŞ ve arkaya neye önüne koymuş? Utanmaz herifler. Türk Silahlı Kuvvetleri. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin logosunu görüyorsun. Aa, TSK var abi. Neymiş? El Ele Vakfı yazıyor aşağıda. Bir kuruluştur. Onun şeyiyle, vakfın şeyiyle kurulmuştur. Uhdesiyle kurulmuştur. 2 Ağustos 2004 tarihinde kurulmuş. 2004. 2004. Kaç yıl geçmiş aradan? 20 küsür yıl. 26 yıl. Ulan sen 2004'ten bu yana bu kurum, bu şirket kaç tane adama bu usulsüz işlemleri yaptı? Geliyorsun Tuzem Online, Tuzem Akademi, E-Tuğra. Firmalar bunlar. E-Tuğra. Arkadaş, şimdi bir bakalım mesela siz bu sisteme girip o dongle'lar var. Dongle dediğim USB'ler gibi. Noterlik işlemi yaparsın. Noterlik işlemi yaparsın. Devletin en temel yapısının içine sızıyorsan sen şayet ve bunu para karşılığı yapıyorsan mesela tapu işlemleri ortaya çıktı. E-Devlet üzerinden tapu işlemi yapabilirsin. Çıktı milli emlakla ilgili daha şu anda hangi boyutta olduğunu bilmiyoruz. Bakın milli emlakla ilgili diyorum. Senin gözüne Türkiye o kadar büyük ki orada bir tane yeri gözüne kestirirsin. Milli emlağa aittir. Girersin. Eğer sahte senin elinde bu dangıllardan varsa noter gibi Satışını yaparsın. Çünkü orada dijital sistem üzerinde bir bürokratı kopyalıyorsun. Bürokrat gibi yetkin oluyor. Bir tapu dairesi müdür gibi yetkin var. O arazinin fiyatını düşürürsün. Daha yüksek fiyattan satarsın. Satış işlemi yaparsın. Noterlik hizmeti veriyorsun arkadaş. Şaka değil. Yani mesela Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi'ne girersin. Mersis'e girersin. Şirket ortağı, yetkilisi, birçok insanın adını değiştirip şirketlerden para çekersin, para sokarsın. Ortaklıktan çıkartırsın, ortaklığa eklersin, imza yetkisi verirsin, imza yetkisi alırsın. Miras paylaşımında vasi atarsın, vasi alırsın, mallara çökersin. SGK sistemine girersin. SGK sisteminde insanların bir takım haklara kavuşmasını veya bir takım haklardan mahrum edilmesini sağlarsın. Vergi ve icra takibi yaparsın. İcra takiplerinde dosya düşürürsün. Dosya düşürürsün. Kimsenin ruhu bile duymaz. Ver para baba. Milyona kadar çıkıyor verdikleri işler. Yani 200 bin liraya da iş var. 2,5 milyona da iş var. 2,5 milyon lira alıp senden ne veriyor sana? Abi noterlik yetkisi versin bana. Mühür bendeyse padişah benim. Her şeyi yaparsın abi. Araba al sat. Bilmem ne yap. Evrakı var mı? Al kardeşim kapı gibi e-imzalı, e-mühürlü. Benim evrakım var. Bitti gitti. Kimse bir şey soramaz. Yani Türkiye'nin şu anda neyle karşı karşıya olduğunu farkında mısınız? Yani Dezenformasyonla Mücadele Merkezi açıklama yaptı. Ya dedi kardeşim 400 tane falan abartılı rakamlar bu diyor. O dosyada bir tane sanığın ifadesinde geçiyor 400 tane. Ulan bir tane sanığın ifadesi diye onlarca belediye başkanı içeride. Bir sanığın ifadesi diye. Şimdi sen neden bahsediyorsun? Bu ülkede kaç tane savcı var? Bu ülkede kaç tane hakim var? Kaç tane hakime ihtiyacınız var? 5 tane noterim olsun benim. Ulan Türkiye'de ben milyarder olurum, trilyoner olurum. Yani yat, kat, arazi, al, sat. Yetkiye bak abi. Uçarsın yani. AKP Türkiye'yi uçurdu. Aha işte uçurdu. Çöküşün farkında mısınız? Ne anlama geldiğinin farkında mısınız? Peki temizlenir mi? Temizlenir. Niye? Bunların logları var. Sistemlerde loglara girdiğin anda geriye dönük olarak bu heriflerin yaptığı usulsüzlüklerde dağıttıkları kişilerin adlarını çıkartırsın. Yani burada devletin yapması gereken bir kişinin ifadesi bilmem ne değil abi, değil. Mesele şu, senin devlet olarak dezenformasyonla mücadele merkezi. Fahrettin gitti. Fahrettin'in kafasıyla çalışmayın kardeşim. Çıkın deyin ki, hatta Cumhurbaşkanı'nın çıkıp demesi lazım ki mesele sadece rektör atanmış, biri profesör yapılmış, biri diş hekimi olmuş, biri doktor olmuş, biri avukat olmuş değil.
Abi değil, çok daha ciddi bir şey. Biz elektronik sistemlerde güven ver bir kere millete. Geriye dönük olarak bunların loglarına bakıyoruz. Tek tek bu isimleri çıkartacağız. Ha tabii şu, bunu yapmak ister mi? Bak, bunu yapmak ister mi? O koltukta bugün başka biri olsa, hani diyorlar ya devri sabık, devri sabık başlatılır. Geriye dönük olarak hangi yolsuzluğu yaptın? Kime ihale verdin? Ben bunları çıkartırım. Hangi atamayı yaptın? Hangi sadakatli adamı liyakatsiz olduğu için oraya atadın? Bunların hepsinin hesabı sorulur. Ama sen iktidardayken bugün kalkıp bu e-imza yetkisiyle, bu girişimle noter olmuş adamların, bilmem ne olmuş adamların kaç yüz şirkete çöktüğünü, değiştirdiğini, vergi sildiğini açıklayacak şekilde demen lazım ki topa bastık, herkes kalemleri bıraksın. Biz şu saatten sonra bunları tek tek bulacağız. Bunu dediğin anda bir kere hala bu işlemleri yapmakta olan, bundan para kazanan insanlar bir durur bir kere. Ulan üzerime gelecekler. Devlet böyle bir şey. Atarsın özel yetkili 5 tane savcıyı. Dersin ki köküne kadar gideceğiz. Diyebilir misin? Diyemezsin. Niye? Abi sen de biliyorsun ki o adamlar aslında senin çarkının içindeki adamlar. Niye bu şirketi, bu şirketleri kuran adamlar E-Tuğra adını alıyor? Niye E-Tuğra? Niye Tuğra ismi koyuyor? Yeni Osmanlıcılık baba. Yeni Osmanlıcılık. Niye TSK ile El Ele Vakfı? Kim ulan bunlar? Bir araştırsan size yemin ediyorum kazı altından ne çıkacağını 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebiliyoruz. Yağma Hasan'ın böreği olmuş lan Türkiye. Yağma Hasan'ın böreği. Oradan yağmala, buradan. Biz zannediyoruz ki Erdoğan ve etrafındaki 3-5 kişi, 3-5 müteahhit götürüyor. Abi sen sistemin ayarlarıyla oynamışsın. Bu devleti çökertme operasyonu. Bu çok ağır bir suç. Bunun gereğini derhal yapmazsan bunun altında kalırsınız siz. Bu çok vahim bir şey. Yani işine gelmiyor, teğmenleri oradan at. Peki sen kaç tane acaba TSK'da adam bu yanlış bilgilerle girdi, şu anda komutanlık yapıyor? O mağarada ölen askerlerin bir nereden biliyoruz oradaki bölgedeki komutanın bu şekilde sahtekarlık yaparak gelmediğini, notlarla oynamadığını? Nereden biliyoruz? Ben artık bilemiyorum. Düşünebiliyor musunuz neyi kastettiğimi? Liyakat, liyakat derken biz zannediyoruz ki, ben yemin ediyorum yani ben sadece böyle bir hani AK Parti, işte dün bahsettim ya, Türgev, Mürgev, işte Türgev'e girince garanti. Devletin herhangi bir kurumunda yani hamili kart yakinimdir. Listeler hazırlanıyor. Oraya gönderiyor. İşe alın, mişe alın. Ulan sahtekarlık bunda kalmamış. Sizin hayatınız sahte lan. Hayatınız sahte. Sahtekarlıktan başka bir şey değil. Dün anlattığım o çöp hikayesi vardı ya. Neydi o? İman temizlik hikayesi. Abi işte bak, adam devleti yönetmek sadece akıllı olmaz. Devleti yönetmek bir ciddiyet, bir vicdan meselesidir. Bir terbiyedir. Korkarsın lan, Allah'tan korkar gibi. Dersin ki aman abi bir hata yapmayayım.
Bana bir gün bir profesörden bahsettiler. Adam İstanbul Üniversitesi'ndeki ofisinde telefonla, normal, o zaman cep telefonu yok. Normal telefonla birini aradığında çekmeceyi açıyormuş. Damga pulları vardır. Damga pulunu çıkartıyor. Bir 25 kuruşu kopartıyor. Oraya koyuyor. Demişler ki ne yapıyorsunuz? Devlet malı. Ben şu anda kamunun telefonu üzerinden birini aradım. Hak geçmesin. Devletin hattını kullanarak yaptım. Devletin kestiği pulu veriyor herif. Ahlaka bakar mısınız? Ve bu adam da bir İslamcı. Ahlaka bakar mısınız? İslamcı demek yanlış oldu. Müslüman. Ya bunun altında hepiniz kalırsınız. Burada kalkıp efendim MHP milletvekili neymiş? Levent Uysal 45 milyon euro kredi almak için İsveç'ten sahte evrak düzenlemiş. Diploması da sahteymiş. Abi zaten MHP'ye geçtik. MHP diye bir parti var mı? Şu anda MHP'liyim diye ortada onurla, gururla gezen adam kaldı mı? Allah aşkına. Altın kaçakçılığı sizde, uyuşturucu kaçakçılığı sizde, sahtekarlık sizde. AKP'nin götüne takılmışsın orada, sen gidiyorsun MHP'liler. Ne hale geldiniz lan? Şunun hesabı Devlet Bey, devlet değil mi? Devlet. Asıl senin çıkıp konuşman lazım şu anda. Ey Devlet Bahçeli. Çıkıp demen lazım ki kardeşim. En önemli şey devletin bütün işleyişinin mahremi, o hiyerarşinin sağlaması. Sen notere, ulan Sümer'den beri noterlik kurumu var. Niye notere gidiyorsun? Araba satışı yaptığında, ev satışı yaptığında, şirket kurduğunda niye notere gidiyorsun? Niye binlerce insan notere gidiyor? Güveniyorsun. Sümer'den beri iki kişi arasında, bir kurum arasında iş yapıldığında notere gidersin. Noter orada aslında bir gözlemcidir. Yeddi emin gibi. Senin akdinin yeddi eminidir. Bir akit yapıyorsun orada. O diyor ki ben şahidim. Ben şahidim. Mesele orada basılan mühür değil. Onu sen kayıt altına alıyorsun. Devlet de zaten böyle işliyor. Bakın devletin işleyişinden bahsediyorum. Sen bu e-imza işiyle devletin işleyişine dinamitlemişsin. Çıkıp en vahimi, çıkıp sen bugün kardeşim bunun sonuçta dijital işlemler tek tek bulacağız. Yargı önüne çıkartacağız ve derhal bunun hesabını herkes verecek diyebilecek misin? Demeyeceksin. Senin bu cevabı veremeyeceğinin sebebi, nedeni senin varlık sebebinin ortadan kalkmasının işte cevabıdır. Bugün itibarıyla AK Parti hükümeti artık yolsuz hukuksuzluğu tescillenmiş. Bunun hesabını sormadığı müddetçe Bu işin bir numaralı sorumlusudur. Ve sırf bu sebepten devleti çökerttiği için, bu devleti çökertme operasyonudur. Sen sadece darbe yaparak tankla tüfekle devleti çökertmezsin. Bu şekilde devleti çökertirsin. Bugün itibarıyla Erdoğan devleti çökerttiğinin, ne şekilde çökerttiğinin karinesi bir olaydır. Çok ciddi söylüyorum. Çok vahim bir olayla karşı karşıya Türkiye. Çünkü ucunu bilmiyoruz. Senin dezenformasyonla mücadele merkezi açıklama yaptığında beni kesmiyor. Niye kesmiyor? Abi çünkü bak böyle bir şey hukuk işte. Vicdan, adalet böyle bir şey. Bir kişinin verdiği bilgiye dayanarak 400 kişi yazamazsın kardeşim. Ulan bir kişinin verdiği bilgiye dayanarak sen onlarca koskoca belediye başkanını içeri attın lan. Bir kişinin ifadesi üzerine. Ve delil yok, bir bok yok. İçeri attın herifleri. Ben sana niye güveneyim? Bu yaptığın açıklamaya niye güveneyim? Senin bunun hesabını soracağını nereden bileyim? Senin bunun hesabını sormak için atadığın müfettişin belgesinin, diplomasının sahte olmadığını nereden bileyim? Ya olayın vehametini görüyor musun? Ne kadar ciddi bir şeyle karşı karşıya Türkiye. İçine ettiniz lan ülkenin. İçine ettiniz. Herkese iyi pazarlar.